Gol atmaya hiç <laughs> denemeyen bir Fenerbahçe elindeki fırsatı verdi. Frankfurt'ta puan kaybetmişken belki de Kadıköy'de liderlik maçına bile çıkma durumu olabilirdi. Çok yazık oldu Fenerbahçe adına. Hani derbi sonrası şurada kazansa, iyi oyun sergilese, ilk 20 dakika hariç hiç iyi bir oyun yoktu zaten sahada. Şimdi tekrar Pereira için zor bir dönem. Göztepe maçı, bir önceki yayında da konuştuk. Zaten riske giremiyor. Koltuğu sallantıda. Göztepe maçı yine bir final maçı oldu Pereira için. Derbiden sonra hemen çok kısa bir sürede Galatasaray ayağa kalkarken tekrar Fenerbahçe tekrardan bir bunalıma girdi gibi bir durum olacak. Ve Göztepe maçı tekrar Fenerbahçe için çok kritik bir hal aldı. Senat da geldiği için o da sözü bırakalım biraz.
Senat abi, Avrupa Ligi'ne veda etmiş oldu Fenerbahçe. Konferans Ligi'nde devam edecek yoluna. Neler söylersin?
Yani şöyle, tabii hepimiz maçı seyrettik. Ben sadece şunu merak ediyorum. Yani şunu anlayabiliyorum. Olympiakos'a karşı ilk maçta Vitor Pereira şunu söylemiş. Çok duygusal oynadık demişti ve taktik disiplinden kopmamamız gerektiğini söylemişti. Bunu anlayabiliyorum. Niye? Koptuğun an arkada boşluk buldu rakip ve golü attı. Maçı kazandı. İstanbul'daki maçtaki hatayı tekrar etmek istemedi. Şimdi burada Pereira sabırla rakibinin bırakacağı boşluğu da bekledi bir yandan. Hem hücum etti, etmeye çalıştı. Hem de savunmada açık vermeden rakibinin bırakacağı boşlukları da değerlendirmek istedi. Ama ne olduysa ne üçlüye dönünce oldu zaten. Yani sağ kanatta, yani yani sağ kanatta Olympiakos'un sol kanadında sol kanadından gelen pozisyonda, yani maç boyu Olympiakos hiç o kadar rahat kanatlardan gelemedi.
Çok seviyor üçlüyü.
Bilmiyorum, siz de maçı seyrettiniz. Ben hani pozisyon atladığımı düşünmüyorum.
Ha.
İlk kez bu kadar kanatlardan boş bir oyuncu geldi Olympiakos'ta. Yani bu üçlüye dönüş konusu yine canını yaktı Fenerbahçe'nin. Bence ne olursa olsun başladığı diziliş dörtlü öyle ya da böyle bir şekilde son dakikaya kadar devam etmeliydi. Ama üçlüye dönünce takımın yine dengesi bozuldu ve farkındaysan Tiquinho tek vuruşta savunmanın dengesi bozulduğu için çok rahat bir şekilde golü buldu. Dolayısıyla Yani ben burada Pereira'nın son bölümde yaptığı değişikliği çok fazla anlayamadım. Şunu anlayabiliyorum. Meyer'i almasını, Pelkas'ı almasını tabii ki anlayabiliyorum. Hani onlar girecek ama üçlüye döndükten sonra klasik Fenerbahçe'nin savunma hataları maalesef devam etti. En azından berabere bitirebilirdi mücadeleyi.
Ya bugün Fenerbahçe maçı isabetli şut atamadan tamamlamış bu arada.
Yani burada aslında
Bu istatistiği de söyleyeyim. Yani Fenerbahçe'nin bu kadar kritik maçı isabetli şut atamadan tamamlaması da bir tane direkten dönen top vardı İrfan Can'ın. Onun dışında heyecanlandıran bir pozisyon bile
Galatasaray maçında kaç tane Galatasaray maçında kaç tane vardı isabetli şutu?
hatırlıyor muyuz? Sen hatırlıyor musun abi yoksa?
Ben hatırlamıyorum.
Mesut attı bir.
Mesut'un vardı.
Crespo attı iki.
2 veya 3 olması lazım.
Başka var mı düşün. <clears throat> Şimdi dolayısıyla hani
Hemen şimdi söylüyorum size hemen abi bu arada. Evet, 6 tane isabetli şutu varmış bu arada.
öyle mi? Hiç bak hiç aklımızda kalmamış yani. Demek ki çok etkili değil. Yani burada Rıdvan yani bir tane atarsın, iki tane atarsın da nitelikli bir pozisyona girip atmak var. Şimdi burada benim anlayamadığım şu. Risk alacaksan bari biraz daha erken risk alsaydın. Çünkü üçlüye dönerek biraz daha risk almaya çalıştığını düşünüyorum ben Pereira'nın. O zaman biz niye bu kadar bir dakikaları hani böyle heba ettik ki? Yani o zaman madem risk alacaktık son bölümde biraz daha alabilirdik. Anlayabiliyorum. Pereira'yı anlamaya çalışıyorum ama o son bölümde maalesef Fenerbahçe'nin neden üçlü oynayamayacağıyla alakalı tablo ortaya çıktı atılan son golde.